Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Terazi burcunun niyetine Şubat ayı açılımı yapacağım. Yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Güzellikler diliyorum, güzellikler gelsin hayatınıza. Bugün bir yeni ay döngüsüne girdik biliyorsunuz. Merkür ve Plüto yan yana gelecek, kavuşacaklar. Bize de inşallah mutluluklar düşsün, mutluluklar yaşayalım. Değil mi sevgili teraziler hep birlikte? Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar şöyle balkondan bir şeyleri çırpmak vardır ya, çarşaf gibi böyle büyükçe geniş bir şey olduğuna göre çarşaf gibi kıyafet değil bu. Ee, bir şeyleri duyabilirsiniz. Ani haberler, ani duyumlar, birilerinin birileriyle yaptıkları e, yanlışlar, e, duyumlar kulağınıza gelebilir. Onu söyleyeceğim ama birileriyle alakalı e, gelişmeler bunlar, onu gösteriyor. Ve bir baykuşun çıkmış olması baykuş bilgeliği gösterir, bilgilenmeyi gösterir, eğitim alanlarında başarılı olmayı gösterir. Sevgili teraziler, belki de bir kursa yazılacaksınız, belki bir eğitime başlayacaksınız. Yarım kalmış bir eğitimi de tamamlayabilirsiniz. Onu da anlatır bize. Ve burada boynunuzda bir kolyenin olması kolye sorumluluk demektir. Kaldıramayacağınız sorumlulukların, borcun, derdin altına girmeyin bu ara özellikle sevgili dostlarım. Şubat'ın on yedisi, Şubat on yedi enerjisi resmen sizi yeniden baştan inşa edecek. E, yeniden bir doğacakmış gibi düşünün. Şubat on yedi enerjisi çok çok önemli. Belki bazı yıkımlar yaşadınız, belki dibe çöküşler yaşadınız ama diyor ki artık bitti, tamamlandın, oldun. Sen kıymetlisin, bir şeyleri öğrendin hayata dair diye sizi uyarıyor bu anlamda. Ve burada bir de arkadaşlar dudaklar çıkmış. Dudakları böyle sıkıyor olmanız, kapalı böyle gülen bir yüz ifadesi değil. Sıkıyor olmanız, ben bir şeylere susuyorsam asaletimden susuyorum, ben de konuşmayı bilirim der gibisiniz sevgili teraziler. Burada bazen ağzı kapatmak, fermuarı çekmek gerekir mi? Bazen gerekir. İşte siz bunun faydasını görürsünüz, zararını görmezsiniz. Onu söylemek istiyorum. Ve bir de burada şöyle bir iki tane koç Boynuzlarını birbirine geçirmişler. Böyle bir birbirlerine tosuyor gibi. İnatlaşma gibi bir durum mu yaşıyorsunuz biriyle, birileriyle? Bir inatlaşma, zıtlaşma e, durum mu oldu? Ters düşme e, durum mu oldu? Husumet mi oldu aranızda? İşte bu konular gündeme gelebilir. Dedik ya, Şubat ayı böyle bir e, doğuş gibi olacak sizin için aslında. Şubat'ın on yedisi bu döngüden çıkarsınız ve özellikle bugünün enerjisiyle de yirmi dokuz pardon yirmi dokuz Ocak falımı da seyredin, ritüeller verdim. Onları da kaçırmayın lütfen. Falımda Ne Var kanalı olarak YouTube'dayım biliyorsunuz. Ve burada iki tane kadehin böyle birbirine değmesi, dokunması, şeref eder gibi mecazi anlamda söylüyorum bakın. Burada bir kutlamadan bahseder, başarıdan bahseder, eğlenmekten bahseder, gülmekten bahseder ve kutlamalar, bir şeyleri başarmaktan bahsediyor açıkçası. İnşallah neyi hedeflediniz, kafanızda neyi tasarlıyorsanız bunun bir kutlamasını yaparsınız diye düşünüyorum. Ve burada bıyıklı bir, hafiften kirli sakallı bıyıklı bir beyefendinin size doğru bir şeyler anlatması, belki kendini tanıtmak isteyen birisi tanışmak isteyebilir sizinle, bir irtibat kurmak isteyebilir. Belki yeni işlere adım atarsınız birlikte ya da bir ilişkiye merhaba dersiniz. Sevgili teraziler, yalnız görmüyorum zaten sizi, öyle hissediyorum, öngörülerimi söylüyorum, tırnak içerisinde belirtiyorum, öngörülerimi söylüyorum ben. Onu anlatır bize. Ve burada Edirne'nin E'si, Nevşehir'in N'si, Kapadokya'nın K'sı, Rize'nin R'si e, ve Sivas'ın S'si arkadaşlar. Bu harfler var ise e, isminizde veyahut da soy isminizde. Şimdi burada kararsızlıklar yaşıyorsunuz. İki arada bir derede kaldım. Ne yapacağım ben bunu Sevim abla der gibisiniz. Şimdi karar vermek zorundasınız da. Öyle de bir zorunluluk var. İşte bunun için bir şeylere karar vermek istiyorsanız on ikisini bekleyin. Şubat'ın on ikisi gibi e, bir tarih verebilirim. Öngörüm o yönde. on iki ve on yedi zaten bir doğum, doğuş yaşayacaksınız. Bir şeylerin üstünü kapatacaksınız ya da bir şeylerin üzerine kabuk bağlayacak artık. Yaralar iyileşecek, o anlama gelir bu. Bir dönüşüm zamanındasınız. Yeni ayda sizi etkileyecek tabii ki. Güzellikleri alırız hayatımıza. Çünkü bir şeylerin yavaşlaması belki sizi sinir edecek, kızdıracak ama siz sonradan yaşayacağınız güzelliğe odaklanın lütfen. Böyle yavaşlamalara e, takılmayın. Ve burada deniz atı çıkmış. Deniz atı erkeği doğurur biliyorsunuz. Ve burada deniz atının çıkmış olması da ben mucizeleri yaşadım der gibi birilerine el kol işaretiyle bir şeyleri anlatıyorsunuz.
Olmaz dediklerim oldu, yapamam dediklerimi yaptım, başaramaz dediklerini başardım gibi gibi kendinizi ifade ediyorsunuz. Ve su enerjisi çok fazla fincanınızda. Su enerjisi de aklar, paklar, temizler. Hayatımızın her döneminde sıkıntılar olmuyor mu arkadaşlar? Hepimiz yaşamıyor muyuz o iniş çıkışları? İşte burada zorlu bir hayatın, zorlu bir mücadelenin mükafatını alırsınız. Kendinizi bir toplum içerisinde kabul ettirmek, ifade etmek, anlatmaya çalışabilirsiniz. Belki yeni girdiğiniz bir topluluk ya da yıllardır belki aynı yerde çalışıyorsunuz ya da aynı binada oturuyorsunuz ya da aynı e, güruhun içinde böyle bir gark oldunuz ama sizi anlamıyorlar. Yani ötekileştirmeye çalışıyorlar, dibe çekmeye çalışıyorlar, eleştiri yapıyorlar kendilerince işte, konuşuyorlar. İşte siz burada kendinizi ifade edebileceksiniz. Hiç olmadığı kadar şöyle bir nefes alırsınız, rahatlarsınız. Oh be kendimi anlattım der gibisiniz. Ve burada koskocaman bir gül var. Hatta dalı falan çıkmamış. Sadece o gülün baş kısmı, çanağın olduğu kısım çıkmış. İşte burada gülü görmekte yüzünüzü güldürecek olaylar yaşayacağınızı anlatır bize. Rabbim yüzünüzü güldürsün. Hayatınıza şöyle bir şekil verin bakalım. E, gülen yüzünüzle ağlamaları, üzüntüleri bir kenara bırakıyoruz. Ağladık, geldi geçti, bir faydasını görmedik arkadaşlar. Şimdi bundan sonra, bu saatten sonra da ne ağlayan insanları hayatınıza alın, ne de ağlayın. Güçlü bir döneme geçiş yapıyoruz. Rabbim sağlıklı günler, uzun ömürler versin. Önemli olan budur. Yaşanmayan kalmıyor, görülmeyen kalmıyor. Hepimizin yaşamında kendimize göre, dağımıza göre karımız var değil mi? Ve karımız dedik de burada kardan adam var. Beni kendinizden soğutmayın diye birilerine e, tepki göstereceksiniz. Ben soğudum. Bu ilişkiden soğudum. Bu arkadaşlıktan soğudum. Bu komşuluktan soğudum diyebilirsiniz. Birine o soğukluğunuzu hissettirebilir, gözüne de sokabilirsiniz. Yani kendine gelmesi açısından belki bunu da yapmanız gerekiyor. Aslında hani hoş bir durum değil tabii ki. Hoş bir tavır ve davranış değil ama yapacak bir şey yok. Kaşınıyorlar resmen. E, mecburen o soğukluğu hissettireceksiniz karşı tarafa, onu söylemek istiyorum. Ve burada diyorsunuz ki göçmen kuşlar gibi uçup gitmek istiyorum buralardan. Belki farklı bir semt, belki farklı bir şehir, belki farklı bir ülkede yaşamımı sürdürebilir miyim? Hayatımı idame ettirebilir miyim? Niyetim var ama korkularım da var. İşim olur mu? Der gibisiniz. Merak etmeyin arkadaşlar, burada iki kişi var arkanızda. İki kişinin desteğiyle birlikte hayatınıza öyle bir yön verir, öyle bir kanat çırparsınız ki ummadığınız insanlar, belki hayatınızda istemediğiniz insanlar, ötekileştirdiğiniz insanlar tarafından çok güzel ilgi ve alaka görebilir, hayatınızı değiştirebilirsiniz. Ve burada kaşlarınız çıkmış arkadaşlar. Kaşlarınız çok Dimdik, yani sert, yatay bir çizgi olarak çıkmış burada ve şaşkınım diyorsunuz. Beni şaşırtacak her şeyi yaşattınız. Ben artık şaşırmak, e, e, nasıl diyeyim, şaşırmaya şaşırmıyorum. Yani ben her şeye şaşırabilirim bundan sonra. Beni öyle bir şaşırttınız, öyle bir e, sükûtü hayale uğrattınız ki böyle hayatımda bir sıkıntı e, yaşattınız ama geldi geçti diyorsunuz. Yengeç veya akrep burcuyla alakalı bir problem yaşıyorsanız özellikle bu konu gündeme gelebilir. Çözüm noktasında ilerleyebilirsiniz. Onu söylemek istiyorum sevgili teraziler, yükseleni ve ay burcu terazi olan kişilere söylüyoruz, arkadaşlara söylüyoruz bunu. Lades kemiğinin çıkmış olması da iddialaşmaktan bahsediyor. Biraz önce ne dedik? E, koçlar birbirine tosuyormuş gibi <coughs> görseli var dedik. İşte bu da bize e, bazen inat etmek de gerekiyor yani. E, sus pus oturunca da e, insan kendini iyi hissetmiyor tabii ki. İfade etmek, mücadele etmek, bunlar çok güzel duygular. E, mücadele ettiğimiz yerde bu bir güç, güç gösterisi falan bilmem ne gösterisi değildir. Yaşamda ayakta durma savaşıdır. İşte bunu başaracaksınız. Şöyle bir de şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Harikasınız. Yaşam çiçeğine tutunmak, bakın burada lotus, yaşam çiçekleri var, kadehler, duygular, kupalar, ne derseniz deyin. Coşkulu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Rabbim herkese nasip etsin. Ve burada güçler birliği yapacağız. Yumruklarımızı birbirine vuracağız. Hızlı kararlar almak zorundayız. Birlikte bir şeyleri başaracağız der gibisiniz. Birlikten kuvvet doğar tabii ki. Onu gösteriyor bize. Ve burada kendi imparatorluğunuzu kurarsınız. Bir beyefendiden çok büyük bir destek. Maddi, manevi, duygusal anlamda da olabilir. Güzel bir desteği alırsınız. Yaşamda yeni bir yolculuğa çıkarsınız. Fikirlerim içimde çatışıyor. İçimde, kalbimdeki, zihnimdeki isteklerim birbiriyle dövüşüyor sanki diyorsunuz beynimin içinde. Ne oluyor bana? Ben neden böyle oldum? Nasıl beni bu duruma getirdiniz der gibisiniz. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. Kendinize olan güveninizi toparlarsınız. Burada en önemli e, meziyet bu işte. Kendinize olan güveninizi toplamak. Ve burada anılara bakmak, anılarla yaşamak, e, maziyi düşünmek, e, geçmişle geleceği birbirine bağlantı kurmaya çalışmak. Böyle bir dönemden geçiyorsunuz e, aslında. E, geçmişi hatırlamak gibi. Ve burada belki bir bebeğiniz, bir çocuğunuzla alakalı bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Bu sorunlar belki iletişim sıkıntısı olabilir, kişinin bireysel sıkıntıları olabilir. Bu konuda da rahatlarsınız, güzel haberler alırsınız.
Finansal konularda öyle bir çöküş yaşadım ki hayal kırıklıkları beni bir türlü hayata rezone edemedi. O, o uyumu yakalayamadım. Maddi kaygılarım çok fazla. Beklentilerim var aslında. Belki gelecek bir miras, belki hak ettiğiniz bir mahkemenin sonucu, belki hiç bilmediğiniz bir yerden bir para kaynağının çıkması. Bu tür mucizeler yaşanır mı hayatta? Tabii ki yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi yüzde yüz diyemeyiz ama e, mutlaka böyle mucizeler de var tabii ki yaşamımızda. Ve burada diyorsunuz ki ben kıymetliyim, ben değerliyim, para beni seviyor. Para beni seviyor, para bana geliyor, Rabbime şükürler olsun ki para akışım var dediğiniz noktada para akışınızın hızlanacağına eminim. Ee, bunu dene, deneyimliyorum. Ee, bu olumlamaları yapıyorum arkadaşlar. Ve burada şunu söylemek isterim. Bir arkadaşla şöyle baş başa verip içinizi dökmekten bahsediyor. Böyle bir enerjiniz var. İçimi dökesim var. Şöyle bir boşalmak istiyorum. Gerçek dostu, gerçek arkadaşı bulamıyorum derken belki birdenbire hayatınıza girecek yeni bir dost yaşam çizginizi değiştirir. Öyle bir ışık saçar ki size, öyle bir enerjisini yayar ki size, siz bile şaşırırsınız. Duygularınızı birbirinize açacağınız bazı arkadaşlıklar kurulabilir, dostluklar olabilir. Ve ben gözlükleri taktım. Görmek istediklerimi görüyorum sadece. Göz sağlığınıza da dikkat edin bu arada. Ve ben elimdeki ışık, kendi ışığım, avram, o kadar güzel bir ışık yayıyorum ki dünyaya. Ben bunun farkında değildim. Şimdi farkına vardım asıl. Bir şeyleri yapabilir miyim? Başarabilir miyim? Mükafatını da alabilir miyim? Tabii ki alırsınız. Çünkü öyle bir çakraları harekete geçiriyorsunuz ki boydan boya çakralarınızda bir hareketlenme var. Özellikle kök çakranız ve tepe çakranızda bir açılma yaşayabilirsiniz. Haberci rüyalar görürsünüz. Hissiyatınız kuvvetlenir. Spiritüel konulara merak sararsınız. Astrolojiye merak sararsınız. Dualara, zikirlere yönelirsiniz bu ara. Böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Ben yıkıldığım anlar olmadı mı? Ben bu acıları yaşamadım mı? Her şeyi yaşadım ama ben kendimi iyileştiriyorum. Öyle bir dünyaya rezone oldum, öyle bir dans ediyorum ki pespembe bir gökyüzü ve arkasında güneşin ışıltısı. Pembe hayallerinizin olduğunu gösterir. Raks etmeniz keyifli bir döneme geçişi anlatır. Güneş ise içinizi ısıtacak, o sevgiyi büyütecek, işinizi gücünüzü, bütün yaşamınızı şöyle çepeçevre çevreleyecek bir sıcaklıktan bahsediyor. Bir aile ile alakalı anne baba gibi konularda böyle bir sarılma, sarmaşma, birbirine destek olma gibi durumlardan bahsediyor bize. Ve burada elimde tütsüler var, elimde enerjilerim var, ben biliyorum.
Sağ elimde, sol elimde bir enerji olduğunu, bir şifalandırma enerjisi olduğunun farkındayım. Gittiğim yere enerjimle gidiyorum, sönük balon gibi dönüyorum diyorsanız eğer arkadaşlar, işte burada enerjinizin çok yüksek olduğunu fakat insanların sömürdüğünü gösterir enerjinizi. E, tabii bunun için çakraları çalıştırmak lazım, bilmek lazım ve burada sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek huzura ulaşıyorum ben, ulaştım diyebilirsiniz. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım sevgili teraziler. Şubat ayı açılımı yapıyorum sizin için. Şöyle bir bakalım. Burada ve şimdi kartımız çıktı. Geçmiş geçmişte kaldı. Şimdiki ana odaklanıyorum ve hayata yeniden güveniyorum. Çünkü burada artık tehlike yok. Her şey ruhum hazır olduğunda olur. Sizin ruhunuz hazır mı? Önemli olan odur diye düşünüyorum. Ruhumuzu bir şeylere hazırlayacağız Allah'ın izniyle. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte sizlere öngörülerimi aktardım. Ee, özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir. Ee, bu konuda da bilginize e, faturalı çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.